956.
Sizin de isminizi alayım ben.
Niye? Böyle bir mecburiyetim yok.
Söyle.
Çok merak ediyorsunuz. Haberde görürsünüz imzamı.
Aha.
Evet.
Böyle mi tehdit ediyorsun?
Tehdit değil bu.
Tam
Bu
Benim annem medya
evet.
tehdit mi?
danışmanı. Sizin
Şey
Bu tehdit.
peşinizi bırakmayacağım ben.
yapma.
<laughs>
Kimliğin fotoğrafını bir at bana.
Böyle mi zorbalık yapıyorsun?
Tamam.
Farkındaysanız hiçbir zorbalık yapmıyorum.
Evet, zorbalık yapıyorsun.
Tehdit eden de sizsiniz.
Elindeki kamerayı kullanıyor musun şu an bize karşı?
Tehdit eden de sizsiniz.
Elindeki kamerayı güç olarak
Yok,
Tam tartış. Ya bir dakika.
bizi rezil etmekle mi?
hanımefendinin annesi medya danışmanıymış da peşimi bırakmayacakmış.
Tamam işte onu diyeceğim.
Elin yani
Tamam. Çekme diyemiyoruz. Adamın işi yok. Çekecek.
öyle mi?
İşte.
Beni çekmeyi şey yapıyorsun.